Kazanlar dualarla açıldı, ağızlar aşurelerle tatlandı.
Bugün mahallemize ve o kursun öğrencilerine aşure ikramımız var. Herkese de dağıtıyoruz şu anda. Sürekli burada her hafta etkinliklerimiz oluyor. Hem kurs öğrencilerimiz hem mahallemizin insanlarına yardım maddi manevi ediyoruz.
Muharrem ayının gelmesiyle birlikte bolluk ve bereketin simgesi aşure ikramları başladı. Doğanlar Kur'an kursunda öğrencilere aşure dağıtıldı.
Cömertliğimizin simgesi olarak Aşure ayında Doğanlar Kur'an Kursu olarak Aşure günümüzü Aşure ayında gerçekleştirmiş bulunmaktayız. Rabbim hayırlara vesile kılsın inşallah. Mahalle sakinlerimize, Konya'mıza bereketler getirsin.
Aşurenin önemine değinen Konya İl Müftüsü Ali Öge birlik ve beraberlik vurgusu yaptı.
Muharrem ayı, hicret yılbaşı, hicri yılbaşı ve aşure ikramıyla Cuma günü bütün hepsini bir araya getirerek çok coşkulu, etkin bir program icra ediyoruz. Ben emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Cuma'nın bereketini, yeni yılın bereketini, hicri yılbaşının bereketini hepimizin üzerinde olmasını Rabbimden niyaz ediyorum.